Daha ben Fahrettin Altun'a hakaretten daha yeni ceza ödedim. Bak ben bugün 22.490 lira para ödedim ceza. Fahrettin Altun'un cebine gidecek.
Cumhurbaşkanı dedi ki yokluk ve yoksulluğu bitirdik dedi.
Ya bitti, kendi tarafına bitti, ailesine, çevresine bitti. Ama diğer taraf aç. O da biliyor da onun çevresi de onu pohpohladı. Kendine bir keramet var sanıyor, öyle gidiyor.
Aldığımız para 10 milyon emekli maaşı, emekliye acımıyor, emekliye para vermiyor. Ben yalnızım ama bak bunların yanında oturuyorum. Bu benim gelinim, gelinim aldı beni yanına. Geçinemediğimde. Yani acımızdan öleceğiz.
Yokluk ve yoksulluğu bitirdik diye.
Bitirdik. Zengini zengin etti, fakir zaten fakirdi.
O iyidir. Onun hayatı iyidir ama başkasını görmüyor.
Zengin devresi oldu. Bizim devremiz bitti yavrum.
Onun hayatı...
Biz ölüyoruz, biz fakiriz. Bir yere gidemiyoruz. Bizim yazdığımız, kışlığımız burada oturuyoruz. Seçim istiyoruz ama Bizim insanlarımız kötü.
Yıkılsın gitsin.
Gene aynı insana verecek. Gene Türkiye böyle olacak.
Gündemimizde pahalılık var, geçimsizlik var, hayat sıkıntısı var. Milletler artık çıkmaza girdi. Açlık var, açlık.
Hepimizin kafası durmuş. Hepimiz geziyoruz. Bütün millet geziyor. Sarhoş, yalnız içki içmeden. Cumhurbaşkanımız da orada oturmuş hiçbir şeye el atmıyor.
Nerede randevu? Kalbim de var, gidemiyorum. Bir de yeni şey sistem çıkardılar. O randevuyu ikinci kez onaylaman gerekiyor. Bıktık çünkü yani. Ay yaşantımızdan bıktık, yaşamaktan bıktık.
Daha ben Fahrettin Altun'a hakaretten daha yeni affetti, yani şey yaptım, ceza ödedim. Gündemimizde önce yokluk, ekonomi var. Ondan sonra mülteci davası. Başka gündemlik şey yok. Aç olan aç zaten, zengin olan da malı götürüyor. Onun haricinde başka bir şeyimiz yok.
Buna rağmen Cumhurbaşkanı dedi ki yokluk ve yoksulluğu bitirdik dedi.
Ya bitti, kendi tarafına bitti, ailesine, çevresine bitti. Ama diğer taraf aç. Görüyorsun millet burada babasının hayrına parkta oturmuyor kaldırımda. Banklarda emekler niye oturuyor? Yok, eve gidemiyor, para yok, simit alamıyor, kahveye gidemiyor. Yani yok, bu var yani, yapacak bir şey yok. O da biliyor da onun çevresi de onu pohpohladı. Kendine bir keramet var sanıyor, öyle gidiyor.
Neden abi bu emeklilere, asgari ücretlere doğru düzgün bir zam yapılmıyor?
Abi yapmazlar çünkü öbür tarafa aktarılıyor. Bak Kütahya Havaalanı'nı biliyorsun. %98 hata. Diğer otoyollar, köprüler, daha bir de 6 uçakla 10 uçakla gezmeler. Onun için yapılmıyor. Ben harcarsam sana para kalmaz abi. Başta da ben varım, bitti. Canımı yakmayacaksın sonra. Çünkü böyle troller oluyor. Facebook'ta bir şey paylaşıyor. Biz de beğeniyoruz ya da bir yorum yapıyoruz. Ondan sonra ayvayı yiyorsun. Bak ben bugün 22.490 lira para ödedim ceza. Fahrettin Altun'un cebine gidecek, avukatlarına gidecek. Onun için bu işler böyle, yapacak bir şey yok.
Yani Facebook'ta yorum yaptığınız için sizi mahkemeye mi verdi?
Tabii tabii mahkemeye verdi. Cezayı erteledi. Avukat ücreti 17.900'dü. O da icraya vermişler. 22.490 mı 400 öyle bir şey. 429 mu ödedik. Veriyor ya zaten, vermese de troller var. Bu işi takip ediyor. Seni yakalıyor bir yerden, seni soyuyor. İkinci büro açıldı ya, onun avukatları hep bu işi yapar. İkinci büro, Ha, ikinci büroyu niye açtılar çağdaş hukukçulara karşı? İstanbul onların avukatları yapıyor bunu. Biz de ödedik. Yapacak bir şey yok.
Yavrum.
Hayat pahalılığı.
Hayat pahalılığı belimizi kırıyor yavrum, hayat pahalılığı.
Nerede nasıl alabiliriz? Ne kadar uyguna?
Alabildiğine gidiyor, her gün geliyor. Değişik bir fiyat. Aldığımız para 10 milyon emekli maaşı, emekliye acımıyor. Emekliye para vermiyor.
Ondan karnı tok ya, başkasını boş versen.
10 milyondan ben bu kadar pahalılığı nasıl yapalım? Ben yalnızım ama bak bunların yanında oturuyorum. Bu benim gelinim. Gelinim aldı beni yanına. Geçinemediğimde. Ya.
Ne olacak böyle emeklinin hali?
Ne oldu bilmiyorum. Türkiye'nin hali ne olacak? Artık yeniye daha mı kötü olacak? Ondan sonrasına daha mı kötü olacak? Yani acımızdan öleceğiz.
Bunu Mehmet Şimşek'e sormak lazım.
Çocuklarımız okulu bitiriyor.
Düzelteceğim diyor Mehmet Şimşek.
Ekonomiyi yaparken Mehmet Şimşek'e sormak lazım.
Çocuklarımız okulu bitiriyor, okuldan dışarı ediyor, meslek sahibini eline vermiyor.
Ama Mehmet Şimşek'in bir şeyi yok. Emir başka yerde.
İş vermiyor. Evlenemiyor, yuva kuramıyor yavrum. Pahalılıktan evlerin kirası çıkmış 30-40 kağıda. Millet 40 milyon para mı alıyor? Neyle versin? Işık su derken milyarlarca para harcıyorlar. Ben pahalılıktan can
Yokluk ve yoksulluğu bitirdik diye
bitirdik.
Onun bitmiştir.
Zengini zengin etti, fakir zaten fakirdi oldu.
O iyidir. Onun hayatı iyidir ama başkasını görmüyor.
Suğa fakir oldu. Zengin devresi oldu. Bizim devremiz bitti yavrum.
Onun hayatı iyi.
Biz ölü gibi yaşıyoruz. Biz ölüyoruz, biz fakiriz. Bir yere gidemiyoruz. Bizim yazdığımız, kıştığımız burada oturuyoruz. Biz insan değil miyiz? Biz bir vatandaşı değil miyiz devletin?
Neden emekliye güzel bir zam yapılmıyor?
Yapılmıyor işte, vermiyor, ölsün diye çabalıyor. Ölsün emekli. Emeklinin işi bitti. Çalıştı, çabaladı, kazandı, devlete yatırdı. Devlet kazanıyor, biz kazanamıyoruz.
Peki seçim istiyor muyuz, erken seçim?
İstiyoruz. Seçim istiyoruz ama bizim insanlarımız kötü.
Yıkılsın gitsin.
Gene aynı insana verecek, gene Türkiye böyle olacak. Vermeyecekler. Vermeyecek. Bir değişiklik istiyoruz ya. Değişiklik istiyor kardeşim.
Emeklilere azıcık bir şey veriyorlar, zam veriyorlar.
He. Bir ağız kıtırağı veriyorlar, ondan bile kalınmıyor.
Ona memnun kalıyorlar insanlarımız. Halbuki gençlerimiz o kadar perişan ki. Yani işsizlik aldı başını görüyor. Her tarafta deneyim. Okulu bitirmiş bir çocuk bir yere girmezse nasıl deneyimi olabilir?
Girmiyor. Okulu bir mesleğine bile
Hiç kimseyi yani çok zor hayatları. Bizler değil de bizden sonraki nesiller için çok zor.
Anneler babalar ne çekiyor yavrum onlar okutana kadar.
Gençlerimize üzülüyorum. Yani evlenemiyorlar, kiralar almış başını gidiyor. Hayat pahalı, maaşlar yeterli gelmiyor. Bir kira 20 lira, 15 lira olursa, asgari ücret 17 olursa ne yapabilir bu genç? Nasıl evlenebilir?
Emekli maaşının 30 milyon olması lazım yavrum.
Doğalgazı, suyu, elektriği, ne bileyim bunlar yiyecek, içecek nasıl yaşayacak?
Emekli maaşının 30 milyon.
İşte evleniyorlar, biliyor, zannediyorlar ki anne baba getiriyor, bilmiyorlar çocuklar. Evleniyorlar, onu gördükleri zaman yani çok kısa dönemde tekrar boşanmıyor. Neden boşanmalar arttı?
Geçim sıkıntısından boşanıyor.
Kesinlikle geçim sıkıntısından, çünkü yetiremiyorlar.
Evet.
İki kişi de çalışsa yetiremiyor. Bir yerden bir yere gitmek en basit akbil 30 lira 40 lira. Nereye gidebilirsin? Bugün bir ekmek olmuş 10 lira. Ay gitmeyeyim diyorsun, ekmeğimi suyumu alayım diyorsun. Ha böyle oturuyor insanlar da, ne yapsınlar?
Bizim yazdığımız Oğlum bir yere gidemiyoruz. Gidemiyoruz biz.
Gençlerimize çok üzülüyorum. Kendimiz bir şeyler geçirdik yani. Fakirliği de gördük ama genç nesile çok fakir göstermedik çocuklarımıza. Her şeyi mümkün mertebe vermeye, yedirmeye çalıştık. Şimdi onlara görev düştüğü zaman çok zorlanıyor çocuklarımız.
Zenginler yükseldikçe yükseliyor. Arabasını dağlardan açıyor ama fakir yerinde kalıyor. Fakir daha çok fakir oldu oğlum.
Kim gelirse gelsin yani Biz
Hiç memnun değiliz. Hükümetin yönetiminden de memnun değiliz.
Partici değiliz. Yani CHP gelsin, AKP gelsin. Hayır. Biz milleti rahat ettiren kim gelirse bizim için odur. Biz insan ayırt etmiyoruz. Parti ayırt etmiyorum ben. Milleti düşünen gelsin, halkı düşünen gelsin. Devleti, milleti düşünen gelsin. Sadece tek taraflı düşünülmesin. Olana verip de olmayanı da yani baktırmasınlar. Bütün halkı düşünsünler ya. Halk üretiyor. Halkı düşünsünler, başka bir şey düşünmesinler.
Emekliler perişan. 31 senedir 31 sene emekliyim. Daha 13 milyon para alırım. Bu Allah'tan rava mıdır?
Neden doğru düzgün bir zam verilmiyor emeklilere?
Emekli vermiyor baba. Vermiyor. Demek ki emekliler ölsünler demiş.
Ekonomi var. En büyük sorun ekonomi. O kadar.
Düzelteceğim diyor Ekonomi Bakanı 2026'da.
İnşallah, inşallah.
Umut
Veriyor umut, belki veriyor. Bakalım, bilemiyorum ki. Göreceğiz yani. Ben emekliyim. Vallahi emekliyi de emeklilerin maaşları çok düşük. Ama ne yapacağım? Yapacak bir şey yok.
Yokluğu ve yoksulluğu bitirdik dedi geçenlerde.
Vallahi bilemiyorum ki, halk biliyor ne olacağını. Eskiden daha iyiydi, yoksulluk yoktu. Şimdi daha çok.
Gündemimizde pahalılık var, geçimsizlik var, hayat sıkıntısı var. Milletler artık çıkmaza girdi. Açlık var, açlık. Yani belki bir kesime göre bitmiş olabilir ama çoğunluk maalesef yokluk çekiyor.
Mesela emekliler rahat geçinebiliyor mu?
Yok canım, mümkün değil. Emekliler sürünüyor. Nasıl düzelecek? Çok zor. Gittikçe bozuluyor. Her şeye her gün yeniden zam geliyor. Zamı denetleyen yok. Neye göre zam geliyor? Ne oluyor? Anlayamıyoruz yani. Marketleri kontrol edemiyorlar. Öyle değil mi? Öyle yani. Durum çok kötü.
Var mı abi eklemek istediğin bir şey?
Ne ekleyeceğiz ki? Bilmiyorum ki yani kafamız durmuş yani. Yani ne yapacağımızı bilmiyoruz. Bir de bu mülteciler zaten bizi mahvetti. Ben davalık ev sahibiyle, oğlum davalık ev sahibiyle, kızım da öyle. Yani ne yapacağız? Aldığımız maaş emekli maaşı. Ne yapacak bana ben? Ben emekliyim, ne yapacak? Ek iş yapıyorum, halen geçinemiyorum yani. Gidiyorum sağda solda çalışıyorum, bekçilik yapıyoruz. Yani kurtarmıyor yani. Ne olacak? Hepimizin kafası durmuş. Hepimiz geziyoruz, bütün millet geziyor. Sarhoş yalnız içki içmeden. Ben çoğularına bakıyorum var ya, yürüyor, kendi kendiyle konuşuyor. Millet yani durum çok kötü. Kötüye gidiyor, hiç iyiye geleceğini bilmiyorum yani. Bu mülteciler zaten bizi mahvetti yani. Yani nereye gidecek bu yani? Nereye gidecek bu yani? Bilmiyorum, çok şey var anlatılacak ama.
Erken seçim istiyor muyuz?
Vallahi istiyor, İstiyoruz, istiyoruz. Olsun artık yani bir Cumhurbaşkanımız da orada oturmuş hiçbir şeye el atmıyor. Halk günü var bizim evin yanında. Gittim fişler de yanımda atmamışım. Meyve sebze aldım. Naneyi 10 lira aldım. İkinci pazar günü gittim baktım 20 lira. Ya kardeşim dedim bak fişi benim yanımda ya. Yani bir hafta içinde ne geldi ne oldu da 10 liradan 20 liraya çıktı. Bir nane ya. Maydanoz bir 10 lira yani ne... İncir kilosu 180 lira. Maaşlar sabit duruyor yani bilmiyorum yani hiç iyi değiliz yani. Hiç iyi değiliz.
Şurada bir top dondurma 15 lira, biraz üst tarafta 40 lira. Farka bak.
Denetleyen yok yani.
Buna kim mani olacak? Yani o da dondurma, o da dondurma, o da dondurma sonuçta.
Aynı amcası oğlu gitti açtı.
Aynı caddede. Birisi 15 liraya satıyor, birisi 40 liraya satıyor.
Vallahi çok şey var anlatılacak ama ne var anlatılacak yani bilmiyorum yani. Yani her şeyden soğumuş elimizde yani. Yabancılar bizden daha güzel, mülteciler bizden daha güzel yaşıyor ya.
Mesela burası trafiğe kapalı yol değil mi? Seyret bak, motorlar cirit atıyor. Bunlar taşıttır. Burada ne işi var? Bunlara engel olunmuyor. Neden? Biz mi mani olacağız? Yani her şey başıboş. Denetim sıfır.
Bir defa
Vatandaşın gündeminde şey var, açlık var. Evet.
Yokluğu ve yoksulluğu bitirdik diye açıklama yaptı.
Ha, benim gördüğüme göre daha da bittik. Yani şu an dilensen de dilenemezsin yani. O duruma düştük. Emekli maaşına nasıl geçineceksin? Şimdi benim kiram 20 milyar olacak. Görüm onu da ev sahibi kabul ediyor. Emekli işim. Ne yapacağım ben? Bir şey alıyorsun düzündü yani. Her şey pahalı, ateş pahası. Vallahi geçim yok yani. <laughs> Buradan oraya gidebiliyor musun? Şenzok'a gideyim yani. Öyle bir saçma laf konuşarak. Dişimde yoksa konuşamıyorum. Yani buradan ben avcılara gidip gelmeye düzün dünyanın parası ediyor. Eminönü'ne gidemiyorsun. Şeye nasıl gideceksin? Oraya gitmek. Yani Şenzok'u bana bedava vermeyle bir şey mi yaptı? Gitsin kendileri binsinler o Şenzok. Vallahi ben hiç onu da umut görmüyorum. Her sene umut vere vere millet umutla mı yaşar?
Diş randevusu alamadık mı?
Nerede randevu? Kalbim de var, gidemiyorum.
Randevusu.
Bir de yeni şey sistem çıkardılar. O randevuyu ikinci kez onaylaman gerekiyor. Ona da düşürebilirsin sen. Düşüremezsin yandın. Ne geçintisi ya, ne geçimi. Millet bilmiyorum bu oyu nasıl vereyim <laughs> anlamadım gitti.
İstiyor muydu? Erken seçim istiyor mu?
Olsun, vallahi olsun. Ben isterim yani. Bıktık çünkü yani. Ay yaşantımızdan bıktık, yaşamaktan bıktık. Benim torunlarıma ben bir şey alamıyorum, yapamıyorum. Bak okullar açıldı. Babası kafasına vuruyor, annesi kafasına vuruyor. Ben vuruyorum. Yani birimizden birimize bir destek yok yani. Geçim zor. Nasıl geçineceğiz? Bazılar diyor biz emekli maaşına geçim yapıyoruz. Bir de para artıyoruz. Ulan nerede de? Ben vereyim bana artırsın, bana versin o parayı. Saçmalık yani. Bilmiyorum. Hadi size de kolay gelsin.